Volkan Demirel ve vatandaşlarımız yine depreme yakalandı. altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremler sonucunda büyük yıkım yaşayan Hatay, bu akşam saatlerinde bir kez daha üst üste depremlerle karşı karşıya kaldı. AFAD Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre yirmi sıfır dörtte Hatay'ın Defne ilçesi merkezli altı nokta dört ve yirmi sıfır yedide Hatay'ın Samandağ ilçesinde beş nokta sekiz büyüklüğünde depremler meydana geldi. Volkan Demirel yaşanan depremlerin ardından durumunu merak edenlere ilişkin sosyal medyadan bir bilgilendirme yaparken bir kez daha uyarıda bulundu. Twitter'dan yaptığı açıklamada Demirel, "Ben iyiyim, lütfen binalardan uzak durun" ifadelerini kullandı. Hatayspor'un teknik direktörü Volkan Demirel, altı Şubat'ta gerçekleşen deprem felaketi sonrası sosyal medyadan bölgenin sesi olarak yardım talebinde bulunmuştu ve Türkiye'ye durumun felaketini anlatmıştı. Daha sonra Demirel, futbolcular ve ailelerini İstanbul'a gelmesini sağlamıştı. Futbolcular ve ailelerinin İstanbul'a gelmelerini sağlayan Volkan Demirel daha sonra çok beklemeden bölgedeki destek ve yardım çalışmaları adına Hatay'a dönmüştü ve bir Hataylı gibi yurttaşlarımıza sahip çıkmıştı.